Bir terbiyesizlik. Artık hakaretçiler sınır tanımıyorlar. Bu kez de İzmir Marşı'na küfredildi. Ebu Bekir Öztürk isimli bir oyuncu arkadaşlarıyla bir otomobilin içinde İzmir Marşı'na resmen küfür etti. Cep telefonuyla kaydedilen görüntü sosyal medyada paylaşıldı ve çok büyük tepki topladı. O kadar büyük tepki topladı ki bu oyuncu TRT tarafından şu anda oynamakta olduğu dizinin kadrosundan çıkarıldı.
Bu rollerle tanınan oyuncu İzmir Marşı'na küfretti.
İzmir'in dağlarını, İzmir'in dağlarını.
Sosyal medyada tepki çığ gibi büyüdü, rol aldığı diziden de kovuldu.
Uzun eşek oynayacaksak.
Görüntü referandum öncesine ait, yeni ortaya çıktı.
Yaşa Recep Tayyip Erdoğan yaşa. Adı yazılacak referandumda.
Kolpaçino filminde Ganyotçu karakteriyle tanınan Ebu Bekir Öztürk arkadaşlarıyla bir otomobilin içinde İzmir Marşı'na küfrediyor.
İzmir'in dağlarını.
En sert tepki de İzmir Marşı'nı seslendiren sanatçı Haluk Levent'ten geldi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Haluk Levent, İzmir'in dağlarına küfredenler kime küfrettiklerini iyi biliyorlar. Satmayın üç kuruşa kendinizi. Memleket için savaşın. Onun uğruna ölün tweetini attı.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ebu Bekir Öztürk avukatı aracılığıyla açıklama yaptı. Görüntülerin sadece bir kısmı diyerek kendini savunmaya çalıştı. Açıklamanın sonuna bir de özür eklendi. Özrü kabul etmeyen, tepkileri de göz önüne alan oyuncunun bağlı olduğu yapım şirketi sözleşmeyi iptal etti. Oyuncunun Payitaht adlı diziden çıkarıldığı da bildirildi.
İzmir'in dağları.